Ya.
Oo. Oo, kurta bak.
Aha. Ne oluyor lan?
Şey, kurt diyorum, köpek.
Kurtlar var.
<laughs> Oh, Mert aşırı vuruyor.
<laughs> Kurt kocaman lan, yeni fark ettim. <laughs>
Mert aşırı vuruyor Mert. Mert dehşet vuruyor Mert. Yardım etmen lazım.
Çok mu? Çok mu canım?
Şurada gölgesi var.
Hani?
Bak kovalıyor beni.
Hani? <laughs> Ne? Hani?
O kadar küçük ki baksana.
Aa!
Zoom yap, zoom.
Bu ne? Bu ne Yasin?
Nasıl öldüreceğiz bunu?
Bu ne Yasin?
Mert kaç, Mert kaç.
Bu ne?
Kaç Mert, ölebiliriz.
Küçük iskelet, küçük iskelet kaç.
Küçük iskelet var. Oklayacak bizi. Çok hızlı geliyor. Mert kaç, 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 hepsinden kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. <laughs> Tavuğa bak.
Koyuna bak, koyuna bak.
Bir tane tavuğu kesince hepimizi doyurur mu acaba?
İçeri gel, içeri. Bilmiyorum.
Geliyorum, geliyorum.
Zombi kocaman. <laughs> Yalnız domuz. Domuz bayağı büyük.
Domuz bayağı büyük bu arada ya. En büyüğü bu olabilir. Yasin!
<laughs>
<laughs> Yasin bu ne?
Arkadaşlar ben Yasin. Bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün Minecraft oynuyorum ve yanında Mert var.
Merhaba arkadaşlar, ben Mersi Gamer ve bugün Yasin'le birlikte acayip bir şey deneyeceğiz.
<laughs> Bir modla oyunu Minecraft'ı yenmeye çalışacağız.
<laughs>
Elimizde... Tamam, başlayalım bu arada Mert. Hemen toplamaya başla.
Aynen öyle.
<laughs> Hızlı hızlı. Arkadaşlar elimizde bir mod var. Modun adı da Random, yani rastgele mob size'ları. Yaratıklar, canlılar hepsi rastgele boyutları olacak. Ve oyunu böyle kazanmaya, bitirmeye, Ender Dragon'ı öldürmeye çalışacağız.
Aynen öyle. Aslında bir nevi speedrun yapmaya çalışıyoruz ama tabii modla birlikte.
Amacımız bu. Evet. Aynen.
Mod bakalım bize neler yaşatacak. Ben sana şunları atayım da sen zaten şey yapıyorsun.
Onlara gerek yok. Demir şimdi... <gasps>
Ne oldu?
Tahtayla kırdım yanlışlıkla. Dalmışım. Senin attığın şeye bakıyordum.
<laughs> Yanlış.
Dolaşa dolaşa ilerleyeceğiz.
Geliyorum. Madenin içine doğru. Gerçi maden de değil ki bu.
Demir aldım ben.
Tamam. Geldim.
Sen gelirken gravel toplayabilirsin. İstersen. Bu tarafa doğru gidiyorum.
Okey.
Ya ama toplamana gerek yok çok da. Aa dur, balık var şurada.
Dur, ne tarafa doğru gidiyorsun?
Balık öldürelim.
Dur, ne tarafa doğru gidiyorsun? Bulamadım.
Dışarı çık, direkt sudayım şu an. Evet, bu balıkların boyutları aynı gibi.
<laughs> Bana bak, bana bak, yukarı bak.
Gel.
Oyun bozulmuş.
Ne var?
<laughs> Yukarıda toprak var.
<laughs> O ne abi? <laughs> Oha.
Uçan ağaç var orada.
Mert, ben açlıktan gebereceğim.
Ben de gebereceğim birazdan.
Gel gel gidelim.
4 şeyim kaldı. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Yürüme şeyimiz kalmadı ya. Dur. Yürüyerek gideceğiz. Bir village tarzı bir şey bulmamız lazım. Bende aslında şey var ama balık var ama pişirmemiz lazım. Onun için taş lazım. Bir domuz falan bulsaydık güzel olurdu aslında.
Yasin.
Oo. Oo, kurta bak.
Aha. Ne oluyor lan?
Şey, kurt diyorum, köpek.
Kurtlar var.
<laughs> Öldür.
Neden yanmış burası? Lavdan mı acaba?
Niye öldüremiyoruz?
Ha, kurt kocaman lan, yeni fark ettim.
Oh! Mert! Mert aşırı vuruyor.
<laughs>
Mert aşırı vuruyor Mert. Mert dehşet vuruyor Mert. Yardım etmen lazım.
Çok mu çok mu canım? Dur, öldürüyorum. Öldürdüm.
Başka kurtlar geldi. Mert küçücük kurt. Köpek, ben niye kurt diyorum buna?
Vurması da zor. Ulan.
Oo, balıklara bak Mert.
Bir saniye.
<laughs> Aa, çok iyi.
Geldim. Oha! Bu ne?
Kocaman.
<laughs>
Oğlum balina gibi resmen. Ha, balina değil de Yunus.
Yalnız yukarı yüksek bir yere çıkıp village mi bulsak? Gelsin.
Canımız artmıyor yalnız.
Eyvah.
Aa, Mert öleceğim. Mert!
<laughs> Hayır.
Mi sen öldürdün Mert? İnanamıyorum.
Hayır.
<laughs> Aa, yanına gelmem lazım.
<laughs> Yanlışlıkla oldu. Oyunum kastı. Özür dilerim.
Neredesin? Koordinat söyle, koordinat.
TP at, TP at.
Ne oluyor? Mert! Mert buraya gel. Mert çabuk çabuk çabuk.
Neredesin? Neredesin?
Şu slime'a bak, gel yanıma. Şurada gölgesi var.
Hani?
Bak kovalıyor beni.
Hani? <laughs> Ne? Hani?
O kadar küçük ki baksana.
Aa!
Zoom yap, zoom.
Bu ne? Bu ne Yasin?
Nasıl öldüreceğiz bunu?
<laughs> Kaç, ona zarar vermeyelim bence, yazık.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Ulan.
Bu da bebek zombi.
Bu ne Yasin?
Mert kaç, Mert kaç.
Bu ne?
Kaç Mert, ölebiliriz.
Küçük iskelet, küçük iskelet kaç.
Küçük iskelet var. Oklayacak bizi. Çok hızlı geliyor. Mert kaç kaç kaç, hepsinden kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Village'e gir çabuk. Kocaman tavuk var. <laughs>
<laughs> Tavuğa bak.
Koyuna bak, koyuna bak.
Bir tane tavuğu kesince hepimizi doyurur mu acaba?
İçeri gel içeri. Bilmiyorum.
Geliyorum, geliyorum.
<laughs> Mert koyuna bak.
Aa, koyuna bak. Aa, kocaman.
<laughs> Aa, çok iyi. Zombi kocaman. <laughs> Yalnız domuz. Domuz bayağı büyük.
Domuz bayağı büyük bu arada ya.
<laughs>
En büyüğü bu olabilir. Yemeğim oluyor.
Enderman'i öldürebiliriz.
Ben biraz daha Enderman'i öldürelim. Enderman çok mu uzun?
Ya yemekle ilgili. Yani evet, biraz daha büyük. Mert, Mert Creeper kocaman.
<laughs>
Oha. Geri dur geri.
Şşş, dur. Hah, güzel.
Tohum çok iyi. Biliyorum.
Enderman biraz büyükmüş bu arada, haberin olsun. Allah kahretsin.
Arkanda Creeper mı vardı? Sen kaç istersen. Sen vurma.
Evet. Vurayım.
Oğlum Enderman ne kadar büyük.
<laughs> Ben de sonradan fark ettim.
<gasps> Öldüm.
Aa, kaçıyorum.
Öleceksin. Öleceksin. Kaç kaç. Öldü öldü öldü. Oh. İtemlerin gitti bir kısmı. <laughs> Gel, yemek problemini şu an çözebiliriz buradan.
Aynen. Yemeği ben pişiriyor oturdum.
Sonra demir, kendimiz bir set yapalım.
Bekle, yemeklerimi alayım. Ben yanıma gel.
Bakayım.
<laughs> Havuzda yüzüyor. <laughs>
<laughs> Oğlum bayağı iyi. Oo, goleme bak, goleme.
Hani.
Bak.
Oha. Yani normal boyu.
İndirebilir miyiz bunu?
Bence bunu gözleri de kırmızı. Bize düşman değil.
İndir indir indir.
Bakar.
Mert. Mert. Mert dehşet vurdu Mert.
Vuruyorum arkadan.
Öleceksin öleceksin, vurma.
Kaçıyorum. Öldüm galiba, ölmedim.
Ben bunu öldürdüm.
Okey.
Demir çıktı. Aa, küçük zombi. <gasps> Dehşet vuruyor yine. Tavuk Mert. <laughs>
Hani. Oha! Yasin bu ne?
Gel yanıma gel, fotoğraf çekilelim.
Yasin bu ne? Bu yumurtlasın ya. <laughs> Bence bırakalım yumurtlasın.
Yanıma gel yanıma. Uuu, ne bulduk?
Ne olmuş?
Bir dakika uzak dur, bir dakika uzak dur.
Oha bu ne?
Örümcek mağara. Mert örümcek.
Arkada.
<laughs>
Aa!
Aa, çok iyi string. Geldi geldi, zombi geldi.
Oha hayır.
Oo, bu biraz büyük. Bir burayı sömürelim gidelim ya hemen.
Geldim. Okey tamam okey.
Oha! Villager'a bak. <laughs>
Ev kadar lan. Bu hangi yatakta yatıyor bu? Bunu çiftleştirince ne çıkacak? Bu kimle çiftleşecek?
Gel buraya gel.
Zıplayınca boyuna ulaşıyor muyum?
Hayır.
Yo.
Yakında bile geçemiyorsun.
Yasin şuna bak.
<laughs>
Yasin arkana bak. Minicik bak.
Aa, çok iyi. Evlerinize girin lan.
Bu çocuk diye alıyorum ben bunu. <laughs>
<laughs> Mert. Mert buraya gel.
Heh, geliyorum. Geldim.
Şu ilerideki ata bak.
Oha!
<laughs> Şimdiye kadar gördüğümüz en büyüğü.
Oha Yasin bu ne?
<laughs>
Yasin bu ne? Buna bindirebiliyor muyuz?
Oha, buna binebiliriz de saddle lazım galiba.
Saddle varsa deneyelim mi buna binmeyi?
Yok, şu an yanımızda yok. Zırh var sadece elimizde.
Nerede saddle?
Oha bak bak, villager'ın kafası dışarıda Mert. Uyuyor.
<laughs> Kafasına vurunca ölecek mi? Ölmüyor, tamam.
Hayır hayır, canı gitmez orada.
Algılamıyor kafası. Yazık lan, milletin boyuyla dalga geçiyorsun Yasin.
Gel uyuyalım gel.
Milletin boyuyla neden dalga geçiyorsun?
<laughs> Daha geçmiyorum.
Ayıp değil mi oğlum?
<laughs> Sadece öyleler. Biraz demire ihtiyacım var. Sen demir hallettin mi? Bayağı bir demir lazım.
Bana da çok küçük bir tane zombi geldi. <laughs> Aa, küçük creeper. <laughs> Bayağı vurdu.
Şimdi.
<gasps> Küçük zombiler çok sıkıntı.
O ne lan? Yasin neredesin?
Aa! Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Mağaraya sığmıyor. Öldürdüm. Sana da yaparız şimdi.
Bende 11 tane var. Şimdi bir tane daha bucket yapayım.
Küçük örümcek. Oha. Oha Mert. Oha. İçeride mi spawn oldu?
Evet.
Bir dakika öldürelim onu.
Ulan.
Bu ne? Oha, küçücük patladı, gördün mü? Boyutu yüzünden.
Görmedim.
Mert öldü, öleceksin. <gasps> Gerizekalı. Bone kalsın.
Eyvah geldi.
Aa Mert.
Hayır.
Uzak dur, uzak dur, uzak dur. Uzak dur, uzak dur. Patlamasın, sakın patlamasın. Oh, fena.
Ey güzel.
<laughs> Her yeri mahvettik.
Hayır, büyük creeper çok mu patladı? Ben hala bir şey yapamadım.
Ben de anlayamadım ki.
Bina tamamen yok olmuş çünkü binanın üstü.
Dikkat edelim. Zombileri bir indirememiz lazım ya. Villager'ları kurtaralım. <laughs> O villager'lar aslında indirirler onlar ama.
Villager'lar hiç umurumda değil şu an.
<laughs>
Villager'lar rahat indirir yani. Dev dev adamlar, şunlara bak.
O küçük zombi. Küçük zombi. <laughs> Vuramıyorum, o kadar küçük ki. <laughs> Küçük creeper bak.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Minik patladı.
Büyüye dikkat et yalnız.
Ha, güzel, tamam.
Uuu.
Nice. Küçük ilerle.
Küçük örümcek, küçük örümcek.
Oha! Yasin!
Ohohoho.
<laughs> Yasin bu ne?
Öldür. <laughs>
Hayır! Yasin kaç kaç kaç!
O aşağıdan zombi istilası.
Kaç kaç kaç!
Gel gel.
<laughs> Bırak bırak kaç.
Yardım et, yardım et, öldürürüz.
Ben direkt kaçarım.
Ha, tamam, kaç kaç kaç. <laughs> Aa, Enderman, Enderman, Enderman.
Ya kaç diyorum başından beri ya. Soldakini mi alsak önce?
Aa dur dur, o şey. Aa bunu. Aa, dikkat et. Tamam güzel.
Ah güzel. Tamam.
Of. Çok iyi. Öldü. Güzel. Bir dakika ama canım azaldı bayağı.
Güzel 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 güzel. Tamam.
Canım az, canım çok az, canım çok az.
Git git git, uzaklaş. Uzaklaş diyorum. Uzaklaş.
Mert koru beni.
Yanlışlıkla sana <laughs> vuracağım ya.
Aa!
Bu ne lan?
Küçük zombi var. Küçük küçük küçük.
Nerede?
<laughs> Ayağının altında.
<laughs> Göremiyorum.
Öldü, tamam, öldü öldü.
Saldırma bence. Bir oka ölürüz Yasin.
Dur dur. Shield'ımız var.
Kocamandır onun oku.
<laughs> Öldürdüm. Allah buldum, Allah buldum, Allah buldum. Gel gel.
Minik zombiyi nasıl öldüreceğim?
Dur ben indiririm onu. Şimdi öldü galiba.
Ölmedi, ölmedi. Heh, öldü.
<laughs> O ses neydi? O ses neydi? Duyuyor musun?
Hangi ses? Hangi ses? Ne diyorsun ya?
Dehşet korkunç bir ses çıkıyor.
Nereden?
Anlamadım, uzaktan bir yerden geldi. Aşırı korkunçtu yalnız.
Gravel'ların hepsi yerdeydi. Patladı.
Uy, çok kötü bir hata yaptım. Okay. Tamamdır. Ben burayı hallettim. Yay. Okay. Hadi bakalım gidelim.
Okey, hadi.
Let's go. Takıldık mı? <laughs> Ne oluyor?
Bilmiyorum, loading'de kaldı. Ah.
Dikkat et, dikkat et Mert.